Hep bir ağızdan bir daha dile getirelim. Diyoruz ki failleri koruma, aklama, yargıla. Failleri koruma, aklama, yargıla. Failleri koruma, aklama, yargıla. Failleri koruma, aklama, yargıla. Failleri koruma.
Sesini çıkarmadın yani suçlusun. Çünkü iki gün üzülüp sonra gözündeki nehri kuruttun. Tuğçe ve Büşra'nın katilini serbest bırakan hakimin adı neydi unuttun. Şimdi başına bir şey gelse şehrin hukuk mu? Bir gece haksızca alsalar içeri seni, bunu haber yapacak gazeteci.
Maviler saçına düşer, toprağı kanatır, budanır kanatların. Anlaşılmaz bunca yıl nasıl.
Kanka ben buluşmaya gelemeyeceğim. Evi su bastı gördüğün gibi. Sanırım biri suyu açık unutmuş mutfakta. Su bastı evi. Böyle göstereyim dedim. Gelemeyeceğim, kusura bakmayın.
Kulaklığımı çalanı birazdan yakalamaya gideceğim. Kulaklığın peşinden gopa git de telefonunu da kaptır a**ına koy.
9 shampoo, conditioner, body wash, soap, lotion, shaving cream, toothpaste, detergent, and motor oil. Motor oil.
Erhan noodle suyunu koydun mu?
5 tane 10 bardak diyor. Sen burada yanlış yapıyorsun. 16 tane bardak koyuyorsun.
0.75. Sence bu bir şey diyor mu? Bak buna bir su bardağına 2 tane doluyor. Ben de öyle hesapladım. 0.75 0.75 bir tane su bardağı yapıyor işte.
Found my friend's car, so I'm going to scare him.
あれなんだ？あ、虫かよ。心配するな人間、すぐ捕まえて助けるからな。よし、行くぞ。
Amına koyayım.
Bu tweet'i alıntılayıp maruz kaldığınız ırkçılığı varsa yazar mısınız? Mutfakta kendi halimde şarap içip yemek yaparken değerli eşimin kodumun Malatyalısının şekillere bak demesi.
Neredeyse yayaya yol verir gibi giriyorlar gördüğünüz gibi. Herkes yavaşladı, birbirinin öne geçmesini bekliyor. Çok tuhaf gerçekten. Akıl oyunları tam anlamıyla. Gördüğünüz gibi. Bakalım kim en önde giden talihsiz olacak. Sainz delikanlılık yaptı, ben öne geçerim dedi adeta. Ferrari'ler şimdi kalabalıktan sıyrıldılar. Çok tuhaf gerçekten de.
Bakalım ne lazım, psikolog reyonu. Zor bir aile, bundan alayım. Kendine saygı lazım, sakin olmamız lazım. Empati kurmuyorum. Manevi tacize uğramışımdır. Yaşamın ikinci yarısında anlam arayışı lazım bu sonrasına. Zor kişilikler. <laughs> İnternet bağımlılığı, çiftlerde tükenmişlik. Kadınlardan nefret eden erkekler ve onları seven kadın. Abi ne yazıyorsunuz ya? İkili ilişkilerde duygusal manipülasyon, narsist moda. Üzerime giyecek hiçbir şeyim yok. Evet, yok gerçek.
Get it how you live it. 10 toes in when we standing on business. I'm a big stepper, underground methods, top notch hoes get the most, not the
Baba e-devlet şifre hatırlayamıyorum, yemin ederim çok özür dilerim.
Allah aşkına! E-Devlet şifremi nasıl hatırlamazsın? Okuduğun mektebe sıçayım oğlum senin. Ben okuduğun mektebe sıçayım.
Sarışın, şurada bir yıldız geliyor. Yıldız geliyor. Ateşime çocuk gezerim.
Allspark'ı bana verirsen belki seni köpeğim yaparım.
Ben kendim giderim taksi.
Uçakta yolculuk yapıyordum, yandaki ablayı fark edince aklım çıktı.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Lan oğlum sen niye böyle dertlisin?
Otur anlatayım ya.
Orospu.
Bir yerden başlayalım dedik. Berk 29 yaşındadır. Buna göre Berk 3 yıl önce doğmuş olsaydı bugün kaç yaşında olurdu?
3 yıl önce doğmuş olsa 3 yaşında olmaz mıydı a**ına koyayım.
Oha. Oha. Bunu nasıl buldun? Sen bu işi
Sıkıntımız yok yani, sadece siyahtan vardı. Siyahı mı?
Bu anı nasıl yakaladın?
Fenerbahçe!
Don't speak into this mic and I'll buy you anything in this mall. What is your name? How are you? Why are you here? Okay, tell me what do you want to buy in this mall? Okay, why do you bring me there? What is your favorite color? Have you thought about what you want to buy? Is it going to be very expensive? Am I going to be broke? What is it? Is it a toy? Is it food? No, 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 I'm not buying you. <laughs> I'm not buying you.
Sen kaçlısın bakalım? 2012. Sen? 2008. Abicim yat hadi sen. Belki olabilirdik. 2008'ler kendini büyük sanmaya başladıysa biz yavaştan nene dede moduna girelim. Başımdan aşağı kaynar sular döküldü. 99 ben buna ağladı.
How I love being a woman.
What's 85 plus 25?
105?
Yes.
Wow, hold up. 85 plus 25. I will say 97.
What is 85 plus 25?
Oh my gosh. <laughs> 85 plus 25?
Yep.
25, 5, 10, 8, 4, 5, 6. 60?
60, good job.
Thank you.
Look behind you, it's me.
Wait, really?
Yeah.
Hold on, that's so fun. Holy shit! <laughs> What's your name?
Gashi.
Hi.
<laughs> Sorry.
Wait, no, this is incredible. Congratulations!
Thank you so much. Where are you from? Why are you so pretty?
Chicago, thank you.
You're so beautiful.
Thank you so much.
Yeah.
Are you a singer?
Yeah.
I'm gonna download you right now.
I love you. Thank you.
I love you. Mwah.
Write me on Instagram.
Okay, I will.
You are too. Your eyes are amazing. You're so beautiful. Fuck, bye.
Yeah, wait a minute, get it how you live it. 10 toes in.
Kanada'da direksiyon dersi aldım. Hoca kavşaklarda niye yavaşlayıp etrafı kontrol ettiğimi soruyor. Hocam diğer araçlar durmazsa çarpar diyorum, niye durmasınlar, onlar için stop tabelası var diyor.
Çok şeker hadi hop give me five. Küresel dünya küresel life. Kes raconunu Amerikan havası. Sokak arası mafyası fight is fight. Hayt bire var mı yan bakan? Delikanlılık öldü mü? İmajini.
Si no es contigo, amor, yo no quiero a nadie más. Aprovechame, todo me queda bien.
Me compro las flores.
La vuelta me pongo un pase, hago lo que sea, porque hago lo que sea. Tú no tienes ni competencia.
Ay, ay, linda, tú eres la buena, tú eres mi perdición.
So, this heat is getting to me. I want you all over me. Baby, you get me so, so, so.
Piranha mexendo, pega, pega com vontade na cara, tu bate, não fica com dó. Põe na boca, põe na chota e pega, pega no cipó. Pega, pega no cipó.
You know, I was born with a rare body style. You know, the doctors, when I was born, some of the doctors said I had the rib cage of a large cat. And some of the doctors said I had the heart of a lesbian.
Te catucar e fazer o
Bak nine baby nine manitam Taliban. Viski tek üstü lime, ne dediysem yaptım lan. Viski bitti getir vibe, gece club tavuk line. Manitayla uzanıp paralarımı sayacağım.